İşte bu da. Oyunculuğa nasıl başladın? Küçükken annem beni yazmıyor. Aynı şekilde tiyatroya göndermesi, gitmeme vesile oluyor. Sonra ben de çok sevdim fark ediyorum ve böyle devam ediyorum.
Oğulcan abi
Olcan abi acaba çok değil mi? Mükemmel. Setten dönüyoruz. Sete gitmiyor. Olcan abi yok. Çok olmuş. Bir saniye bakabilir misin? Donuyor mu diye. Öyle oldu. Açılmıyor bile hani. Ses kesiliyor. Uuu.
kendisinde yoksun.
Ben yokum.
Yok.
Yokum.
Şu an var ya İzmir'e gitmiştik ya.
İyi mi şu an? Çok donuyorsunuz diyorlar.
Benim de internetim fotoğraf açılıyor.
Kötü. Ses de kesiliyormuş. Ses çok gidiyor.
Bekle gelir kendi.
Kaç yaşındasın? on altı yaşındayım. Ses aşırı kötü. <laughs> Ses. Ses. Çekimlerde etkilenip ağladığım oldu. Ses yok. O zaman bir saniye. Merhaba.
<laughs>
Şu an iyi değil mi? Ses de, görüntü de. Merhaba. Evrimciğim. Ne yaptın?
Evrim arkadaşın değil mi?
Arkadaşım. Evrim, Sidar, Sidar, Evrim. <laughs> Buradan tanıştık.
Selam.
Saçın lens mi? Lens ama asla şey yok. Lens. Ses iyi. Ah teşekkür ederim. Tamam. Annemin telefonu. Ne yapalım? Ne yapalım? on altı yaşımı bitirdim. Sidar da on sekiz yaşını bitiriyor.
Üç, on dokuz oluyorum o zaman.
Bitiriyorsun.
on yediyi bitiriyorum.
Ben hiç seninle bu konuya girmeyeceğim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Aa, öyle değil mi? Ben pardon İlayda'cığım, haklıymışsın.
on sekize bitirmiş oluyorum canım.
Benim gibi yaş sahibi.
Hello İrem. Hello. D M'lere ne sıklıkla bakıyorum. Vallahi Sidar bir okuyorum böyle. <laughs> Hepsini.
Beni herkes yeğenine, eniştesine, birisine benzetiyor.
Beni de.
Değil mi?
Ama ben de genellikle kızlarına.
Niye acaba?
Az önce ekran kaydı alamadım da Zülal der misin? Özür dilerim. Hazır mısın? <laughs> üç.
Evet.
Canlı niye kapattın? Şey, e, ses yoktu, görüntü yoktu. Bir şeyler oldu, anlamadım. Zülal. Sen çok...
Bitti.
<laughs> Kalp.
<laughs> O ekstra girer.
Ne zamandır, ne kadar zamandır tanışıyorsunuz?
Dizi baş... Ha dokuzuncu bölümden beri. Evet o kadar. Daha küçükmüş bu Ubu. Evet küçüktüm. Merhaba çocuk Safiye ve Naci. Merhaba.
Minnak Naci.
Sidar burada. Gamze Gün doğdu. Dön. Abla teşekkür ederim.
Ay. Montumun tadı eşidi.
Ee,